Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, güzel iki şiş model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları dört ve dördün katları. üç numara şiş kullanacağız. İpim BİM'den aldığım Ören Bayan'ın star iplerinden yüz gram şöyle üç yüz metre uzunluğundaki iplerimizden şöyle orta kalınlıkta bir ipimiz var arkadaşlar. Modelimi anlatabilmem için ilmeklerimi attım, lastik örmedim. Lastiksiz de kullanabileceğimiz bir model uygulaması yapacağız bugün. Siz de ipinizi şişinizi ayarladıysanız örgümüze geçelim. Evet, örgümüze ilk sıra olduğu için ilmeğimi düz ördüm. iki ters iki düzle başlayacağız modelimize arkadaşlar. Birinci ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi de düz örüyorum. Tekrar ipim benden yana iki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar iki düz, iki ters. Evet, iki düz, iki ters. Eğer kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters örelim bu sıramızda. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Örgümü çeviriyorum. Şimdi örgümüzü kaydıracağız arkadaşlar. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki düz olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Diğer ilmeğimi de ters örüyorum. Burada bir ters bir düzümüz var. Bu iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Kaydırmalı bir model modelimiz arkadaşlar. iki ilmeğim düz, iki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar iki ilmeğim düz, Bir düz ve bir ters olan da iki ilmeğimi ters örüyorum. Ters olan ilmeğimi düz, diğer ilmeğimi de düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Düz ilmeğim ters ve sırası gelen ters ilmeğimi de ters ördüm. Düz ve diğer ilmeğimi de düz örüyorum. İlmeğimi ters ördüm. Diğer ilmeğimi de ters, kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. iki ilmeğim düz, iki ilmeğim ters, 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 iki ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeğimi arkadaşlar, buradaki ilmeğimi ters örüyorum. iki ilmeğimi düz örüyorum. Yine kaydırma yapıyoruz. Buradaki düz ve ters olan ilmeklerimi ters örüyorum. İki sırada bir kaydırıyoruz modelimizi. iki ters ve iki düz ilmeğim. Buradaki düz ve ters olan ilmeklerimi ters örüyorum. iki ilmeğim düz, ters ve düz olan ilmeğimi düz ördüm. Düz ve ters olan ilmeğimi de ters örüyorum. iki ilmeğim düz, iki ilmeğim ters, iki ilmeğim düz. Evet, modelimiz ilerledikçe daha belirgin oluyor arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. İlmeğimi ters ördüm. iki ilmeğim düz düz örüyorum. iki ilmeğim ters ters örüyorum. iki ilmeğim düz düz örüyorum. iki ilmeğim ters ters örüyorum. Buradaki iki ilmeğim düz. Düz olarak örüyorum. Buradaki iki ilmeğim ters. Ters örüyorum. iki ilmeğim düz.
iki ilmeğim ters, iki ilmeğim düz. Evet, modelimiz yan yan gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Örgümü çeviriyorum. Şimdi yine örgümüzü kaydırıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ve düz olan ilmeklerimi düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi düz ördüm. Buradaki düz ve ters olan ilmeğimi ters örüyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum. Buradaki düz ve ters olan ilmeğimi ters örüyorum. İki ilmeğim düz, iki ilmeğim ters. Sürekli kaydırarak iki, iki düz, iki ters olarak öreceğiz arkadaşlar. iki ilmeğim düz, iki ilmeğim ters, iki ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, modelimiz kayıyor arkadaşlar. Şöyle verevine verevine gidiyor örgümüz. Evet, bir modelimiz daha kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Düz ördüm. Baştaki ilmeğimi ters ve buradaki düz olan ilmeğimi ters örüyorum. İki ilmeğimi düz, iki ilmeğimi ters örüyorum. İki ilmeğim düz, iki ilmeğim ters, iki ilmeğim düz, iki ilmeğim ters, iki ilmeğim düz, iki ilmeğim ters. Evet, modelimiz verev verev kayıyor arkadaşlar. Modelimiz oldukça kolay ve de güzel bir model. İki ters iki düzle yapıyoruz modelimizi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi ilmeğimi düz örüyorum. Burada iki tane ters ilmeğim var. İki ters ilmeğimi ters örüyorum. İki tane düz ilmeğim var. Düz örüyorum. İki ters, iki düz. İki ters, iki ilmeğim düz. İki ters, iki ilmeğim düz. İki ters, Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Evet, sırasıyla verev verev arkadaşlar, şöyle verev verevine gidiyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi düz ve sırası gelen ilmeğimi de düz olarak ördüm. Buradaki ilmeğim ters ve düz olan ilmeğimi de ters örüyorum. Bir düz, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, verevine verevine arkadaşlar şöyle örgümüz. Çeviriyorum. Evet, verevine verevine modelimiz. Bu sıramızı da örelim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. iki düz, iki ters. Modelimiz ilerledikçe daha belirgin hale alıyor arkadaşlar. iki ters ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, örgümüzü şöyle göstereyim. Verevine verevine modelimiz arkadaşlar. Verevine şöyle şöyle verev verev. İlerledikçe daha da belirgin hale oluyor. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet, bu rengimle de çok güzel oldu. Beyazımla da arkadaşlar verevine verevine örgümüz. İki tarafında kullanabileceğimiz bir örgümüz. Evet, bu da aynı şekilde yine bu örgümüzde iki tarafını kullanabileceğimiz bir örgümüz. İlerledikçe daha çok belirgin hale alıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. İki tarafını kullanabileceğimiz güzel bir örgümüz. Bu örgümüzle ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde olsun, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde, etol şallarda, T V battaniyesinde, her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel, kolay bir model anlatımı yaptım sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup beni abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Farklı örgü modellerimizde, farklı farklı modellerde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.